Evet arkadaşlar, blog sayfasında şu şekilde çalışıyoruz. Eğer birkaç tane blogumuz varsa burada sol tarafta blog sayfalarımız gözüküyor. Hangi alanda çalışacaksak, hangi blogda. Burada yeni yayın diyor arkadaşlar. Bakın şu başlığımız. Yayın başlığı bu. Yeni yayın diyorum. Yayın başlığını ekliyorum öncelikle. Ben ekleyeyim hemen. Evet, yayın başlığını ekledik. Bakın şu alt kısımda bağlantı, resim ekleme, video ekleme gibi seçeneklerimiz var. Önce yazı yazmak isterseniz yazı yazabilirsiniz. Burada yazı stillerini değiştirebilirsiniz. Kalın, işte altı çizili, italik, renkleri değiştirebilirsiniz, vurgu yapabilirsiniz. Ben mesela resim ekleyeceğim. Resim eklemek için öncelikle dosya seç diyorum. Bilgisayarınızdaki herhangi bir dosyadan resmi buraya atabiliyorsunuz. Bu şekilde aynı anda birkaç tane görüntü seçebilirsiniz. Buraya kaydediyor. Bu şekilde dosyalarımız yükleniyor. Beklememiz gerekiyor arkadaşlar dosyalar yüklenene kadar. Daha sonra yayınımızda hangi resimleri ya da videoları kullanmamız gerekiyorsa onları seçeceğiz. Ben yüklendikten sonra tekrar seçip size göstereceğim. Yani burada buraya isterseniz yayın da koyabilirsiniz. Mesela yayınınızda 3 resmi kullanacaksınız. Onları yüklersiniz. Onları kullanırsınız. Sonra başka yayın yaptığınızda diğer resimleri yine yüklersiniz. Ya da hepsini toplu şekilde kullanıp, yani yükleyip dosyalar kısmına buradan daha sonra kullanmak için burada bulunmuş olur. Evet arkadaşlar, şimdi yayına koyacağım resimleri, görselleri seçtim. Seçenekleri ekle diyorum. Burada görsellerimiz eklenecek. Tek tek tabii küçülecek birazdan eklendikten sonra. Evet, bu şekilde ekledik. İstersem resimlerin altına ya da üst kısmına buraya bir açıklama yazabilirim. Onu da hemen yazayım. Yazdım ben bunu. Mesela rengini değiştireceğim. Metin rengini, vurgu yapacağım. Bunları şuradan yapabiliyoruz arkadaşlar, şu kısımdan. Mesela ben rengini kırmızı yapmak istiyorum metnin. Bu şekilde işte kalın yapmak istiyorum. Bu şekilde hazırlıyoruz. Daha sonra bakın şurada hemen sağ tarafta yayınla çıkıyor. Şöyle yaklaştırayım. Buraya yayınla dediğimiz zaman evet, bakın burada çıkıyor. Eğer hatalı bir şey yaptınız ya da hani zaten bu şey yapıyor. Siz yayınla demeseniz de taslak bir şekilde kaydediyor buraya. Bu taslağı da şuradan Seçip sil diyebilirsiniz ya da kaydettikten sonra beğenmediğiniz silip tekrar yayın oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar, yani çok zor bir şey değil, basit kullanımı. Yine takıldığınız bir nokta olursa geri dönüş yapabilirsiniz.